Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar, ben Mobizen'den video çektiğim için on beş dakikada üzeri almıyor. Bu yüzden on beş dakika veya on dört dakika çekeceğiz. Ee, siz de inşallah seversiniz. Ee, hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar on iki tane galibiyetim oldu. Kazanmam yani. Ee, bir tanesi de beleşe şuradan verdi. Ha, Robux. Arkadaşlar ben bir uygulama buldum. Robux olmanızın yolunu gösteriyor. Gerçekten de gösteriyor ama. Ama yapıyorum olmuyor. Nedenini bulamadım. Bir tarafını da yanlış mı yapıyorum hiç anlayamadım. Neyse hadi koşalım. Ana düşüyordum. Arkadaşlar şu an konuşamıyorum tabii ki de. Yani elimde olsa konuşacağım da. Benim benim hayır ya. Hemen oraya koşacaktık. Bakayım izlerime. Bunları aldık zaten. Kalsın ya. Neyse arkadaşlar on iki saniye içinde e, oyunumuz hazır. Ha, üçüncü bir tane kız olmuş. Şu mu oldu? Ha, çıplak lan bu. Görmeyin arkadaşlar. Oyuna başladık. Yanlış tarafa gidiyorum ya. It's tiny tacos, not guys games, not even games, and not runs. It's tiny tacos, yum yum. Ya ama düştüm ya. Tam beyaza yeniliyordum. Neyse arkadaşlar biz de burada oynayalım. Sarı mı sarı mı? Ay. Ee, yok daha neler. Siyah mı siyah mı siyah mı? Buldum. Hui. Gezineyim gezineyim gezineyim. Yeşil yeşil yeşil. Ama bu bildiğimiz yeşil değil. Bilmediğimiz yeşil. Ben beri durdum valla. Hmm. Ay. İstiyorsun ya. Bu arada kedimle ineklerim <laughs> benziyor. Kedimle ineklerim. Kediyi ine, ineğe kedi mi bakar? Kediye mi? Kafam karıştı bir saniye. Ne dediğimi de bilmiyorum. Ana düşüyor mu lan? Düşmüyormuş. Siyah mı? Hoy. Siyah sen. Lan! Aradan nasıl kayarak düşerim ben?
Arkadaşlar bu arada özür dilerim küfür ettiğim için. Gerçekten çok özür dilerim. Ee, ya şaka mısın ya? Bekle. Bir kere bir iki de kazanmışlığım oldu. İnek. Yok bu boğaymış. Gene açalım. Tamam, oyunumuz başladı. Ben hemen şuradan koşmaya hazırım. Hadi gidelim. Bas baba bas bas. Dararas ras. Hayır. Kız bildiğin ona yetişti lan. Mavi mavi umurumda değil. Bas kaza, bas kaza aşkım oynuyoruz biz. Birden almadı ya. Ödüm çıktı. Neyse şuradan biz de bir trampolin kalalım. Alamadık. Ya şu on galibiyette bomba <laughs> alalım diyoruz. Bomba neyimize yarayacak? Bir de ayıcık alalım. Bomba patla lan. Patladırma. Patlamıyor ki zaten. Patlasa şaşar. Bu da benim küçük yumuş. Arkadaşlar şu anda Heartless yazarak kafalarını yok etmeye çalışıyorlar. Bunu da rüyanızda görürsünüz kardeşim. Kimse yaptıysa. Aga be oraya gidebilirdim işte. Kız benden bit- önce bitirecek şimdi. Ama birazdan o kızı öldüreceğim. Çünkü ben bir... Hayır! Hayır! Niye orada durdum ben? Hayır. Bekle ben de deneyeceğim herhalde.
Olmuyormuş. Ee, şey hay. Ne oluyor lan? Şunları bir görmek istemiyorum. Artık yani bıktık. Bizim de bir sabırımız var. Bir saniye ya. Ben on üç müyüm? İki tane evet alacağım işte. Tam şu kalplerde öldüm. Değil mi? Unuttum. O yüzden. Open the roof. İnek ne lan? Bende kırk bin tane inek var. Hayırdır? Ne oluyor lan? Ayıcığım ne koşayım? Ben küçük bir ayıcığım. Aman be, ben pembe pembe dinlemem. Koşarım giderim. <laughs> Dedim size. Koşarım. Aa, yanımda daha kız varmış. Haydi lan. Ya ama ya aga. <laughs> Birinciyim. Arkadaşlar eğer siz de oynamak istiyorsanız açıklamalar kız e, açıklamalar kısmına yazıp size atabileceğim şey e, ikide bir gözüm oraya gidiyor maalesef. Neyse ben şunu bir açayım isterseniz. <laughs> Oyun ne zaman bitecek? Ben oyun istiyorum oyun. Ya arkadaşlar şurayı boşluk yapmışlar. Ne güzel dümdüz ilerleyelim işte ya. Buraya da tuzak yapmışlar. İsteğini tacos, nothing much spice, anyone is you know the runs. İsteğini tacos, yum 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 yum. Takolar için gelsin bu şarkı. Hadi ben oyuna devam edeyim. Fışık. Nahdi. Pardon. Instany tacos. Nothing much spice. Nothing grace. I roll the rice. Instany tacos. Yum yum yum. Bu kim lan? Koca inek. Arkadaşımızdan özür diliyorum ama kocaman bir inek yani.
İlk defa böyle başlıyor lan. Arkada her yer yeşildi. Gidin orada pusun siz. Tamam vardım. Tamam şuraya da vardım. Dümdüz ilerle şimdi. Pembe pembe dinlemem ben. Koşar basar giderim. Oraya kadar yetişebilirdim bence. Ah, ne oldu lan? Arkadaşlar video çekerken yapamıyorum. Az önce kazanmam oldu ama benim. Neyse arkadaşlar. Videoyu bitirmek istiyorum. Bitiremiyorum maalesef. Yes. İnşallah hepiniz düzel düşersiniz de ölürsünüz. Zor. İlk varan ben olacağım. Hadi bak birinciymiş. Heh. Hele bir şükür. Aa. Ee, bir bir. Ayıcık ayıcık ayıcık. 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 Bunun adı ayıcık. Arkadaşlar isterseniz videonun sonuna gelelim. Yavaş yavaş. Hadi ya sizi kırmayayım. İki tur daha yapayım. Bu arada arkadaşlar abone atmanız, abone olmanıza gerek yok. Yani like atsanız bana yeter. Arkadaşlar noob'um diye dalga geçmeyin, tamam mı? Yani size bakın Robux kazanmalısın adlı uygulamayı veririm. Robux'unuz olur vallahi. Aa! Aa! Nasıl? Yok daha neler.
Enga. Konuşuyor mu lan o? Ana bu karı konuşuyor ya. Nıp yazmış birisi. O da Bulgar mı ne? Çiğdem'e gidiyorum lan. C Çin. Neyse arkadaşlar hemen. Tabii ki de birinciniz ben. Ha doğru, ben ölmüştüm. Zort. Arkadaşlar heyecandan tabii. Ha, şu trambolini bir alırsam. Siz yandınız. Ne yapayım lan, siyahsa siyah. Zort orada kalırsınız ezikler. Ananı geldiler. Bismillah. Dan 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 zan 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 zı zan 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 zı zan zan zan. Zort dedi zort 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 dedi zort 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 dedi zort zort zort. <laughs> Zort. Ezikler. Bu arada arkadaşlar e, ezikler dediğime bakmayın. Bu arada e, bu videoyu o, e, bu oyunu oynayıp da videomda görürseniz gerçekten çok özür diliyorum. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. İki maç demiştik. E, ve hoşça kalın diyecektim. Nereye geldik? Hoşça kalın.